Herkese merhaba arkadaşlar. Ulusal Hava Servisi'ne göre dünyanın en sıcak noktası olan Kaliforniya'nın Ölüm Vadisi bölgesindeki sıcaklık elli bir dereceyi geçti. Bir diğer hava gözlemcisine göre ise Ölüm Vadisi'nde hissedilen sıcaklık elli dört derecenin üzerine çıktı. Bölge tarihinde en yüksek sıcaklık bin dokuz yüz on üçte elli altı ile elli yedi derece kaydedilmişti. Kaliforniya'nın dışında Arizona ve Utah, Montana ve Idaho gibi civar eyaletlerde de sıcaklıkların rekor seviyeye ulaştığı, hafta sonunda tehlikeli boyutta seyredeceği öngörüldü. Ülkenin batı yakasındaki aşırı hava sıcaklıklarıyla ilgili New York Times'taki makalede yaz mevsimine girmeden termometrelerin tarihi sıcaklıkları göstermesi küresel ısınma nedenli iklim değişikliğine bağlandı. Makalede küresel ısınma yıllardır bölgedeki felaketleri körüklüyor. Şimdi erken bir sıcak hava dalgası ve şiddetli kuraklık yaşamları tehdit ediyor ve suyu tehlikeli derecede kıt durumda bırakıyor ifadesi yer aldı. Yazıda Arizona, Montana ve Utah'ta yer yer orman yangınlarına rastlandığı, Teksas'ta elektrik firmalarının muhtemel kesintileri önlemek için müşterilerine klimaları kapatmaları ricasında bulunduğu bilgisi paylaşıldı. Makalede aşırı sıcakların bölgedeki su kaynaklarını da hızla azalttığı belirtildi.